Herkese merhaba arkadaşlar, EĞLENCE DELİSİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğlence delireceğiz. Hatta bomba gibi şaşıracağınız videoyla karşınızda. Arkadaşlar bugün Talha kuzenimle beraber.
Evet, yorum hoş bulduk.
Hoş geldin Talha.
Yorumlarda bir kuzenleri kuzenlerin gelsin diye bir şeyler yazdın mı?
Yani arkadaşlar şimdi video çekeceğiz Talha'yla.
Evet.
Talha'ya etrafı gezdireceğiz. Her şey, elimizden gelen her şeyi yapacağız değil mi Talha?
Evet. Evet, beş beş yıllık bir şey varmış. Polise beş yıldızlık polisler varmış. O bir gün oraya gideriz, başka bir yere gideriz, bilmiyorum. İki kere çekmiş yani bana.
Evet, ben o beş yıldızlık yerlerde Talha ile çekmiştim. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu daha da gerçekleştirdim ayarlardan değil mi Talha?
Evet.
Bayağı oldu yani.
Ya dört gün oldu. Dört gün diyorum işte. İki yıl falan oldu biz biz olmayalı.
İki yıl değil ya. Ben YouTube'ya YouTuber olalı o kadar olmalı.
Bir, bir yıl falan oldu.
Bir yıl olmadı Talha. Şey oldu ya. Bir dokuz altı ay dokuz ay değil altı ay falan oldu.
Altı ay, altı ay, dokuz ay. İşte altı aydır video çekmiyor benimle beraber. Bugün video çekeceğiz.
Hı, evet.
İnşallah beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar. Sizin için çok emek harcıyoruz.
Aynen. Şu var da sesini ayarlamak, şeyini ayarlamak, sonra oyuna girmek.
Onlar kolay da videoyu yüklemek zor Talha'cığım.
Aynen. Video yüklemek için en az iki gigabayt gidiyor.
Evet de şimdi biz konumuza dönelim arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi nereye gidelim Talha?
Ne vallahi vallahi şu Ferrari, Ferrari olduğu yere gidelim.
İstediğim bir yer. Tamam. Ama orada bazı... Ne oluyor lan? Orada bazenleri oluyor.
Bak olmazsa da şu
Arkadaşlar Talha ile korku videosu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın.
aynen. Bir gün
Ama ama zor yani oynamamız. Ama ben isterseniz tek başıma da oynayabilirim. Ama isterseniz başka bir gün yükleyip oynayabiliriz.
evet. Bir gün bir gün oyun eğer
Gel Talha, şimdi işaretleyelim olayı.
hı, evet işaretleyelim.
Değil mi?
Şu Lamborghini'nin olduğu yeri işaretleyelim.
Yalnız orası neresiydi hatırlamıyorum. Şuraya bastım. Ha doğru, orası. Evet arkadaşlar, Lamborghini'nin olduğu, Lamborghini diyorum işte. Ferrari'nin olduğu yere gidiyoruz. Ama belki vardır.
Kö İstanbul Köprüsü'nde değil mi?
İstanbul Köprüsü'nde var da buradan daha kolay çalınıyor. Al bak, burada var işte.
Evet arkadaşlar, Ferrari'mizi aldık, yola çıkıyoruz. Hemen şu ok yerin, ok işaret eden yeri de bir alalım. Talha şimdi ne yapalım?
Vallahi beş yıldızlık şeye gidelim. Orada tanklar falan duydum. Var mı öyle bir şeyler?
Var, hatta oynadık bugün seninle.
Hı. Gel.
Arkadaşlar şimdi sizin sizinle orada oynamıştık ama şey tar, tanka Talha ile hiç binmemiştik.
Rotamızı bir tankı göstermemiştik.
Şimdi sizlerle beraber tank tanka bineceğiz. Bir de heyecan olsun diye peşimize polis polisler diyorum işte. Zombileri takacağız. Değil mi Talha?
Aynen. Zombi diyarına gideceğiz. Şey diyarına gideceğiz. Her diyara gideceğiz işte.
Gidebildiğimiz her yere gideceğiz arkadaşlar.
Aynen. Hatta isterseniz bugün bir, bir video daha çekebiliriz Abdülmet'in izni varsa.
Çekeriz.
Tamam.
Peki zombiler geliyor mu? Geliyorlar. Bin şu arabaya.
Geliyorlar. Şu arada bir
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kısa bir.
kısa bir aramadan sonra döndük işte.
Evet.
Uzun sürmedi. Şimdi polisleri de takacağız.
Evet arkadaşlar. Zombileri peşimize taktık. Şimdi o İstanbul Köprüsü'nün yanına gideceğiz. Hemen işaretleyelim olayı.
Tamam. Hemen o şey nerede? O şey şurada.
Şöyle. Buradan da böyle. Tamam.
Orayı işaretliyoruz arkadaşlar.
<coughs> Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Hem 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 polisler hem de şeyler olmak çok zor olacak.
Zombiler.
Zombiler.
Şuradan gidip atlıyoruz suya.
Biz nereye gidiyoruz?
Suya.
İstanbul Köprüsü'ne niye gitmedi bu ya? Neyse, suyun içinden daha hızlı gideriz.
Arkadaşlar baklarımız da var. Bakları bir araştır.
Ben onları yazdım.
Göz...
Yazmıştım videoda.
Ateş çıktı mı?
Ateş çıkmamıştı. Neyse şimdi konumuza dönelim. Hayda, çok fazla uçtuk Talha.
Tamam. Aa.
Çok kötü düştük. Neyse.
Arkadaşlar bir şey fark ettik. İki ke ikinci kere gittiğimiz zaman polisler bizi takmıyor.
Evet, peşimize gelmiyorlar.
Bir deneyelim. İki, bir kere gidelim. Sonra iki kere gidelim. Şuraya bir gidelim.
Ama onlardan kurtulmamız lazım ilk önce.
Aynen. Şuradan kurtulduk hemen.
Şu yolu takip edeceğiz arkadaşlar. Siz benim önceki videolarımı izlediyseniz eğer bilirsiniz. Ama bu sefer Talha ile çekeceğiz.
Aynen.
Yavaş lan.
Dur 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 dur.
Geliyorlar.
Kaza.
Yandık.
Ana. Vallahi atladılar. Gidiyoruz. Bir de zombiler vardı ama zombiler iş bitmiş.
Zombiler şimdi yok.
Neden?
Zombiler şimdi çünkü geride kaldı. Ne yapıyorsunuz lan?
O vuruyorlar. Tam turbo hıza gidiyoruz.
Turbo.
Ama bu oldu mu şimdi ya? Yavaşlattın bizi. Aga be.
Koş koş koş.
Ulan iki tane çarpı yapmışlar. Kaçamazsın demek bu. Turbo gücü. Vaa. Kaç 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 kaç. Tamam.
Şehre kaç bence. Absumet.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Boynum ağrıdı ya benim. Dur bir ben pozisyonumu alayım. Tamam. Şimdi kaçtık.
Tamam, kaçtık şimdi onlardan.
Şimdi iki, ikinci kere gidiyoruz.
Ve orada onlara gününü, günümüzü gösteriyoruz.
Ne oluyor bakalım. Aynen. Tanka verip patlatacağız onları.
Evet. Ama Talha belki orada bir yanlışlık olmuştur. Belki şimdi yine gelebilirler.
Aynen. Şu İstanbul Köprüsü'nden gidelim.
Yalnız zombiler bayağı yaklaşmış olmalı.
En yakın burası mıydı? En yakın hangisiydi?
Ee, zombi yeriydi. Hayda. Ne oldu lan, ne yaptım ben? Şşt. Piş, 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 piş. Piş. Ne oldu anlamadım ki, ben ne yaptım?
Bölgeye girdin yanlışlıkla.
Ya bölgeye girmemizle bir alakası yok bunun Talha. Yalnız aracın tekerleğini mahvettik, o değil de. Bozuldu aracın tekeri, ne yapacağız? Tamam, kaçtık bundan. Bas gaza.
Tamam şimdi gidebiliriz. Bakalım çünkü polisi ezmiş olmalıyız. Benim tahminlerim doğru gidiyorsa. Burada uzaylı çalışması varmış. Dur bana yaklaştırsana ben okuyayım bu onu.
Ya çıkmıyor ki bu araç.
Not tail... Buraya sakın girmeyin yazıyor. Uzaylı ar- uzaylıları arıyorlarmış. Buraya eskiden eskiden bir drone düşmüş. Drone İngilizce'de yazıyor.
Nereden biliyorsun lan? Kafadan atma.
Ben İngilizce biliyorum.
Bu araç, aracı bug'a sokmuşuz biz bu arada.
Büyük ihtimal büyük ihtimal büyük ihtimal neden şey olmuş?
Neyse yürüyoruz. Neyse arkadaşlar, hızlı yazma kodunu yazacağız. Değil mi Talha?
Evet. Sedil.
Sedili.
Koş. Dara dora doracık. Ya şarkı söylemek istedim arkadaşlar. Bir, bir gün şarkı söylemek istiyorsanız söyleyelim. Çünkü ben hızlı hızlı koşunca şarkı söylerim hep. Hep bu şarkıyı söylerim.
Arkadaşlar T Y Murat'ın şarkısını diyor.
Aynen T Murat. T Murat. T Murat'ı biz severiz de şey çok fazla keriz dediğinden biz o keriz videolarını çok fazla izlemiyoruz.
Tamam. Şimdi
Ya! Bizim karakterde bir sorun var arkadaşlar, gidemiyoruz.
arkadaşlar yıldırım çarptı nedense. Gidiyoruz. Aa, boynum ağrıdı.
Oğlum o oyun ya. Ya day yazı ver şuraya. iki saattir akşamda gezip duruyoruz. Day yaz şuraya.
Hemen day.
Day sabah demek arkadaşlar.
Evet, day sabah.
Gündüz demek. İkisi de olur yani.
Bakalım. Girdik.
Ama öncekinde olmamıştı. Demek ki Talha biz oyunu orada baka sokmuşuz. Neyse şimdi kaçarım ben. Tank gücü. Talha koşmamız lazım.
Koş. Tankı çaldık, gidiyoruz.
Videomuz kaç dakika olmuş? on dakika.
Neyse biz bir
Zombiler de geldi.
bakayım.
Arkamızda var.
Aa!
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Ha, gelmişler işte.
Oğlum arkamızda polisler var, zombiler var, helikopterler var, tanklar var. Bu ne?
Tank, tank biziz lan.
Yo, tank, bazı tanklar da var. Ha, patlattı. Koş. Vallahi billahi koş.
Oğlum bombacı zombiler geldi.
Ben olsam kaçarım daha iyi.
Kaçıyoruz zaten.
Kaç.
Ne yapıyorsunuz lan? İndik yanlışlıkla. Ateşe basacağım ha. Tank nereye gitti la?
Atla suya.
Aha tank da buraya düşmüş zaten. Tank gel buraya. Ya tank. Bilinmiyor ki binsek.
Artık bilinmiyor. Kaç. Kaç.
Bindik.
Ben olsam sudan şehre giderim.
Uh. Sudan şehre gidersek yavaş gideriz ama. İlk defa tankla uçuyorum yani ya.
Bu ne? Bu ne?
Roket attım arkadaşlar şimdi.
O ne hakikaten? O kadar.
Oh, polislerden kurtulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar beş yıldızlık polis. Aslında bak olsaydı keşke görseydiniz ama gerçekten bak vardı.
Bak. Bak vardı arkadaşlar gerçekten.
Evet.
Yani şu tankın ağacı kıramadığına gerçekten inanamıyorum. Eskiden böyle miydi?
Oğlum var ya, eskiyle yeni değişmiş bence. Sence?
Bence de.
Bir birazcık değişmiş. Eskiden bizim biz biz bizim biz helikopter bile alabiliyorduk. Şimdi sadece ta, en güçlü tank.
Neyse atladım ben tanktan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Geldik.
Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone, zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.
Ben de görüşürüz diyebilir miyim?
Ve.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben biz biz bizi biz de gelmek istiyorsanız yani söyleyebilirsiniz yorumlara. Hoşçakalın, bay bay.